Herkese merhabalar, ben Ozan Tarik Çepni. Bu videoda Türkiye'de en çok kullanılan 7 e-ticaret altyapısının artıları ve eksileri hakkında konuşacağız. Evet, bu videoda toplam 7 farklı e-ticaret altyapısı hakkında konuşacağız. Shopify, ikas, ticimax, ideasoft, tsoft, wocommerce ve son olarak opencart. Bunlara bonus olarak da özel yazılımlar. Bu videoda bu altyapıların teknik ve yazılımsal kısımlarından bahsetmeyeceğiz arkadaşlar. Onu önden belirteyim. Hangi konumda olan firmalar hangi altyapıyı tercih etmeli ve bu süreçte nasıl karar vermelisiniz? Daha çok bu konuları ön plana alacağız. Bu tüm altyapıları değerlendirirken Shopify biraz elma elma kıyaslaması olarak olmuyor. O da tabii bir dünya devi ve çok ciddi yatırımları olan bir firma. Bu sebeple Shopify'yi şöyle bir kenara alalım ve kıyaslamayı ona göre yapalım lütfen. Evet, ilk altyapımız Shopify. E-ticarete yeni başlıyorsanız ve hiç kimseye ihtiyaç duymadan, senelik ücret ödemeden e-ticarete başlayabilmek istiyorsanız Shopify en iyi seçeneklerden biri. Yani Shopify yeni başlayacak kişiler için doğru bir başlangıç noktasıdır diyebiliriz. Aylık 29 dolarlık paketi seçip basitçe e-ticaret sitenizi oluşturup ve ödeme yönteminizi ekleyerek hızlı bir şekilde satışa başlayabilirsiniz. Bunun yanında ThemeForest adlı siteden yine maksimum 100 dolar ödeyerek bir tema satın alıp daha da özelleştirilmiş bir web sitesi yapabilirsiniz. Shopify için benim ThemeForest'ta en beğendiğim ve en çok kullandığım temanın adı da Callus. Shopify'in en beğendiğim özelliği neredeyse hiç yazılım bilgisine ihtiyaç duymadan, hiç kimseye ihtiyaç duymadan web sitenizi yapabiliyor olmanız ve bunun yanında neredeyse dijitaldeki herhangi bir şeyle, herhangi bir altyapıyla, üçüncü parti bir uygulamayla entegrasyonun olması. Ve bunun yanında temanızı ve sitenizi düzenlerken de ön izleme olduğu için çok rahat bir şekilde temanızı düzenleyebiliyor olmanız. Aylık 29 dolar ile oluşturulabildiği ve başlanabildiği için de bugünkü kullanabileceğimiz e-ticaret altyapılar arasında en iyi seçeneklerden biri. Tabii ki dolar kuru arttıkça Shopify'ı kullanmak iyice mantıksız bir noktaya gidebiliyor ama eğer dolar kuru 30'ların üstüne çıkmazsa Shopify hala iyi bir seçenek olarak kalmaya devam edebilir. Ama tabii her şey bu 29 doları ödemekle bitmiyor maalesef. Bu 29 doların dışında farklı giderleriniz de olmak durumunda kalıyor. Bu aylık 29 doları sitenizin açık kalması ve hosting maliyeti olarak düşünebilirsiniz. Şimdi gelelim neden orta ölçekten sonra Shopify'ı Türkiye'de kullanmanın mantıksız olduğuna. Bir kere en önemli noktalarından birisi kredi kartıyla sitenizden yapılan tüm alışverişlerden iyzico'ya ödediğiniz yüzdenin haricinde 29 dolarlık pakette %2, 79 dolarlık pakette ise %1 ekstra komisyon ödüyorsunuz. Bu noktada aylık 100.000 kredi kartı ile ödeme alıyor olsanız her ay ekstradan 2000 veya 1000 TL ödemeniz gerekiyor demek. Yani aylık ödediğiniz 29 doların dışında yıllık 24.000 TL komisyon ödüyorsunuz.
Ve yıllık yaklaşık 360 dolarda, yani bugünkü kurla hesaplarsak 5000 lira gibi bir tutarı da sadece mağaza ücreti olarak ödüyorsunuz. Yani neredeyse 30 bin lira bu ikisi yapıyor. Bunun dışında tabi kullanmanız gereken ve aylık ödemesi dolarla olan 3. parti uygulamalara ihtiyaç duyabiliyorsunuz. Başlangıç için her ne kadar ihtiyaç olmasa da bir noktadan sonra bu uygulama ihtiyaçlarınız oluyor ve bu sebeple ihtiyacınıza göre aylık olarak en azından minimum 100 dolarlık eklenti kullanmanız gerekiyor. Bu da yıllık 1200 dolar, yani 10-15 bin lira gibi bir tutar yapıyor. Dolar kuru çok oynak olduğu için maliyetleri videoyu izlediğiniz tarihe göre güncelleyebilirsiniz. Yani uzun lafın kısası, e-ticarete başlamak istiyorsunuz, bir fikriniz var ama tutup tutmayacağını bilmiyorsunuz ve başlangıçta da yıllık tutarlar ödemek istemiyorsanız Shopify en iyi seçeneklerden biri olabilir. Aylık 100-150 bin ciroya kadar Shopify ile devam etmek yine mantıklı, ancak onun üstüne çıktığınızda bence Türkiye'de Shopify'ı kullanıyor olmak çok mantıksız ve saçma tutarlar ödemenize sebep oluyor. Tabii ki yine de bunu ödeyip sadece Shopify ile devam eden onlarca firma var. Ama bu ekstra ödediğiniz yüzde komisyonlardan dolayı bence en başından bunu bilirseniz seçiminizi yaparken size oldukça faydalı olacak. Evet, geldik ikinci altyapımız ve yeni bir Türk girişimi olan İKAS'a. İkas henüz çok yeni bir altyapı. İlk açıldığı gün Shopify'a çok benzeyen ve o basitlikte bir ürün çıkarmış olmaları beni fazlasıyla heyecanlandırmıştı açıkçası. Ve ilk günden bir demo hesabı oluşturup tüm altyapıyı incelemiştim. Bunu söylediğimde bundan 5 ay önce kadar filan. O gün için ilk demo hesabını incelediğimde fena değildi. Fazla eksikleri vardı ama geçtiğimiz 4-5 aylık süreçte gerçekten ciddi şekilde üzerine koyarak devam ediyorlar. Umarım Shopify'ın çok daha iyisi ülkemizden çıkar ve üzerine koyarak ilerlemeye devam ederler. Ben de bu ilerleyen süreçte hem kendi bilgimi hem de kendi tecrübemi İKAS'a katmaya çalışacağım. Açıkçası Türk altyapıları arasında en beğendiğim ve en çok desteklediğim firma diyebilirim ikas için. Peki İKAS'ı kimler tercih etmeli? Yine sitenizi kurmak ve yazılım bilgisine ihtiyaç duymadan e-ticaret sitenizi çok hızlı şekilde kurup satışa başlayabiliyorsunuz. Aylık şu an en alt pakette 399 TL. Eğer yıllık öderseniz aylık 299 TL ödeyerek sitenizi çok hızlı şekilde kurmaya başlayabiliyorsunuz. Ve site düzenleme, banner vesaire Shopify ile neredeyse aynı kolaylıkta, hatta bazı noktalarda Shopify'dan daha iyi bile diyebilirim. Bunun dışında yine admin paneli de Shopify ile çok benzer ve kullanımı çok kolay gerçekten. Yani sitenizde bir şeyi düzenlerken neyi düzenlediğinizi çok kolay şekilde ön izleme olarak görebiliyorsunuz. Şu an dışarıda bildiğim kadarıyla ikas için tema satılmıyor ve kendi sundukları temalar var sadece. Ama ücretsizlerin içinde de yine çok güzel temalar var. Ama oranın da genişletilmesi ve büyümesi gerekiyor tabii ki. Ama başlangıç için fazlasıyla yeterli bence. Bunun dışındaki en büyük artılarından biri de kendi ödeme altyapıları var ve Shopify ödediğimiz o ekstra %2 ve %1 burada yok ve aylık en alt pakette 2.49, orta pakette %1.99 ödeyerek Shopify'dan %1.5 ila %2.5 kadar daha avantajlı konumdalar şu anda. Yani yıllık ödeme yapmak istemiyorsanız ve eğer ürününüzün satıp satmayacağını bilmiyorsanız ve yine hızlı şekilde e-ticarete başlamak istiyorsanız bence ikas ile başlanabilir. Shopify'a ek seçenek olarak. İKAS'taki bir avantaj, nasıl ki Shopify'da bir noktadan sonra artık Shopify'ı kullanmanın mantıksız olduğunu söylemiştik. İKAS'ta sorunsuz şekilde hem yurt dışı satışlarında hem yurt içi satışlarında İKAS'ta devam edebilirsiniz. Tabii ki Türk altyapısı olması ve Türk girişimlere destek vermek de bu işin diğer bir artısı olur. Eksileri noktasında ise raporlama ve eklentiler kısmında hala çok geliştirmelerin olması gerekiyor. Bunun dışında da yapılan indirim kampanyaları Shopify'daki ile aynı. Ama Türkiye'de her ne kadar Avrupa ve Amerika'da çok karışık indirim kampanyaları kullanılmıyor olsa da özellikle Türkiye'de birçok firma çok farklı indirim şablonlarına ihtiyaç duyabiliyor ve bu konuda geliştirilmesi gerekenlerden bence. Yani bir şekilde Shopify'daki gibi üçüncü parti şirketlerin ikas için app yazmalarını, yani uygulama yazmalarını sağlayabilmeleri, burada da fiyatlandırmanın TL ile olup rekabet edilebilmesi gerekiyor. Bunun dışında her geçen gün üstüne koyarak giden İKAS'ı yine özellikle yeni başlayanlar tercih edebilir ve bunun yanında bir de eklenti havuzu büyürse, üçüncü parti temalar yazılmaya başlarsa ve raporlamalar geliştirilirse bence Türkiye'deki diğer tüm altyapılardan çok daha avantajlı ve rekabetçi bir altyapı olur. İKAS'a başarılının devamını dileyerekten 3. altyapımıza geçiyoruz. 3. altyapımızsa ticimax. Ticimax, birçoğumuzun bildiği üzere Türkiye'deki ideasoft ve Tsoft'la birlikte en eski e-ticaret altyapılarından. Aylık ödeme yapmıyorsunuz ve sadece yıllık ödeme yapabiliyorsunuz. Ve sonraki senelerde yenileme yani hosting ücreti ödeyerek sitenizi açık tutmaya devam edebiliyorsunuz. Şu anda da en kullanılabilir paketi yıllık 9700 lira. Bu altyapıda aylık ödeme seçeneği olmadığı için yeni başlayanlar, ki e-ticarete başlarken herkes bir gazla başlıyor. Yeni başlayanlar için ekstradan fazla maliyet oluşturması bence eksi özelliklerden bir tanesi. Ve Shopify ve İKAS'ta olduğu gibi sitenizi düzenlerken bir ön izlemeli versiyonu yok. Bu noktada ön izlemeli versiyonunun olması çok daha iyi olurdu bence. Çünkü her ne kadar sitenizi düzenlerken yazılım bilgisine ihtiyaç duymasanız da admin panelinde siteyi düzenleme kısımları bence çok karışık. Avantajlarından bir tanesi de farklı şekillerde, farklı kurgularda indirim kampanyaları kurgulayabiliyor olmanız ve ayrıca pazar yerleriyle stok entegrasyonu yapabiliyor olmanız. Ama raporlar kısmında her ne kadar çok fazla rapor sunuyor gibi gözükse de Detaylı ve herkesin anlayabileceği şekilde raporlamaları bence yok. Bu sebeple bu kısımların da bence gelişmesi gerekiyor. Yani kısaca firmanız orta ölçeği geçtiyse veya en başından daha az maliyetle satışa devam edebilmek ve tek bir altyapıda kalayım istiyorsanız ticimax iyi bir alternatif olabilir. Ama bana kalırsa her geçen gün başka bir yere giden e-ticarette dinamiklerini kaybettiler ve çağın biraz gerisinde kaldılar. Ama fiyat performans olarak düşünecek olursak fena değil diyebilirim. En azından karşınızda ulaşabileceğiniz kurumsal bir firma var. Evet, dördüncü altyapımız ise ideasoft. Dördüncü altyapımız Ideasoft'ta ticimax için söylediğimiz ödeme ve diğer kampanya türleri aynı. Ek olarak da çok daha yeni bir admin paneline geçiş yaptılar. Ve bir önceki admin panelleri gerçekten çok eski kalmıştı. Yeni admin paneli bir öncekine göre gerçekten çok daha güzel olmuş. Ama yine ana hatlarıyla eksileri var. Bunlar da zaman içerisinde düzelecektir diye düşünüyorum. Fiyat olarak da ticimax ile aşağı yukarı aynı konumdalar diyebilirim. Ama temalar noktasında bence şu anki temaları çok eski ve daha yenilikçi, daha günümüze uygun temalara ihtiyaçları var diyebilirim. Ücretsiz olarak sunulan temaların da hemen hızlı bir şekilde değiştirilmesi gerekiyor bence. Raporlama kısmı bir önceki temada gerçekten çok kötüydü ama yeni temada, yani daha doğrusu yeni admin panelinde o tarafta ciddi iyileştirmeler yapılmış ve çok daha anlaşılır, çok daha düzgün raporlama sistemleri sunulmuş diyebilirim. Ve yine ideasoft için de fiyat performans açısından fena değil diyebiliriz. Ve bu noktada eğer yenilikçi temalar sunup admin panelini biraz daha geliştirip site düzenleme tarafında ön izlemeli şekilde yapabilirlerse yine Türkiye pazarında rekabetçi bir konumda olabilirler diye düşünüyorum. Beşinci altyapımız tsoft. tsoft da yine ticimax ve ideasoft gibi yıllık ödeme sistemiyle çalışan bir altyapı. Ama buradaki fiyatlar diğer ikisine göre çok çok pahalı. Daha özelleştirilmiş içerikler sunsalar da özellikle yeni başlayanlar için bence fiyatları çok yukarıda ve yeni başlayan firmalar için çok mantıksız bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple tsoft için ileri seviye firmalar için uygundur diyebilirim. Ama zaten ileri seviye firmalar hangi altyapıyla çalışmaları gerektiğini çok daha iyi şekilde analiz edebiliyorlar. Bu video bundan ziyade özellikle yeni başlayanlara rehberlik etmek için çekiliyor. Altıncı altyapımızsa wocommerce. Wocommerce altyapısı 2021 yılı içerisindeki açık kaynak kodlu altyapılardan en beğendiğim diyebilirim. Yine çok geniş ve kapsamlı uygulama mağazası ve bunun dışında ThemeForest'tan alabileceğiniz özelleştirilmiş temalarla yine çok hızlı şekilde web sitenizi kurabilirsiniz. Ama bu noktada hiç yazılım bilginiz yoksa kendi başınıza wocommerce sitesini ayağa kaldırmak ve faaliyete geçirmek için gerçekten bence bir uzmana ihtiyacınız olacak ya da bu konuyu ciddi şekilde vakit ayırıp kendiniz öğrenmeniz gerekecek. Yani kısaca bir wocommerce uzmanıyla çalışmak gerekecek veya sitenizi kendiniz yapsanız bile daha sonra yapılacak olan güncellemeler, site hızını korumak, bütün o uygulamaların güncellenmesi, sitenin yedeğinin alınması gibi konularda yine de bir uzmana ihtiyacınız olacak. WooCommerce'da ise sadece hostinginizi kendiniz karşılayarak ekstra bir aylık veya yıllık ücret ödemeden ücretsiz olarak sitenize sahip olabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu sadece teorikte, pratikte maalesef durum çok da o şekilde olmuyor ve alacağınız hem eklentiler hem temalara yine de tek seferlik olsa dolar üstünden bir ödeme yapacaksınız. Yani bence yeni başlayanlar için WooCommerce çok mantıklı bir seçenek değil. Eğer işine güvendiğiniz bir uzman varsa çevrenizde WooCommerce'da olmak çok mantıklı olabilir ama bunun dışında diğer altyapılara gitmeniz çok daha mantıklı olacaktır. İleri seviye firmalardaysa yine bünyenizde veya dışarıdan destek alabiliyorsanız, bir uzman ile çalışabiliyorsanız geliştirmeler ve özelleştirmeler için açık kaynak kodlu olduğu için WooCommerce en iyi seçeneklerden biri diyebiliriz. Yani ileri seviye firmalarda bünyenizde veya dışarıdan çok güvendiğiniz bir yerden WooCommerce için destek alabiliyorsanız açık kaynak kodlu bir uygulama olduğu için e-ticaret tarafında WooCommerce için en iyi seçeneklerden biri diyebilirim. 7. ve son altyapımız ise opencart. WooCommerce için söylediğimiz her şey opencart için de geçerli. Ama opencart özellikle 2020 yılı öncesinde WooCommerce'a göre benim için çok daha iyi bir altyapıydı. Gerek site hızı gerek eklentiler açısından hiçbir problem yaşanmıyordu. Ama WooCommerce'daki son 2 yıldaki gelişmeler OpenCart'ın çok daha ilerisindeydi bence ve bu noktada opencart WooCommerce'a göre bence geride kaldı. Tabii OpenCart'ın yeni sürümünün çalışıldığını duymuştum. O güncelleme geldikten sonra belki de çok daha iyi konuma yine opencart geçebilir. Bu sebeple 2021 yılı için WooCommerce ve opencart arasında kaldıysanız benim nacizane tavsiyem WooCommerce olur. Her ikisinde de yine bir uzmana ve iyi bir hosting'e ihtiyacınız olacak. İyi bir hosting ve iyi bir uzmana sahipseniz bunun dışında tek seferlik ödemeniz gereken eklenti ücretleri olacak ve yine bunlar da dolarla. Ama her ikisinde de birine ihtiyaç duyuyor olmanız özellikle ilerleyen seviyelerde başınıza ciddi sıkıntılar açabilir. Bunu da unutmamak lazım. Bonus olarak da özel yazılıma çok kısa değinelim. Özel yazılım içinde bu seçenekler arasında Şampiyonlar Ligi diyebiliriz. Burada da iyi bir sistem ve iyi bir altyapı kurabilmek için gerçekten ciddi paralar harcamanız gerekiyor. Ve özel yazılımda sadece bir uzmana değil, uzman ekiplere ihtiyacınız olacak. Çünkü bu altyapı tamamen sizin markanıza göre hazırlanıyor olacak. Sizin isteklerinize göre bir admin paneli yazılacak. Sizin isteklerinize göre bir site ve eklenti yazılacak. Ve bu noktada özel yazılımı sadece Şampiyonlar Ligi'nde olan markalar için tavsiye ederim. Başlangıç ve orta seviyede özel yazılımla başlamak çok riskli ve güvensiz. Ayrıca özel yazılıma daha fazla para harcamış olmanız başlangıç için size daha fazla getiri sağlamayacağından buraya harcayacağınız paraları reklam yatırımı olarak şirketinize yapıyor olmanız bence çok daha mantıklı olacak. Evet arkadaşlar, böylelikle Türkiye'de en çok kullanılan 7 e-ticaret altyapısını değerlendirmiş, artılarını ve eksilerini konuşmuş olduk. Umarım sizlere yol gösterebilmiş ve faydalı bir içerik çıkarabilmişimdir. Peki siz hangi altyapıyı kullanıyorsunuz ve bu kullandığınız altyapıların size göre artıları ve eksileri neler? Bu Görüşlerinizi yorumlar kısmında yazarsanız hem videoyu izleyen ve yeni başlamak isteyen kişilere yol göstermiş olursunuz, hem de eğer bazı noktalarda ben yanlış düşünüyorsam beni aydınlatmış olursunuz. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Eğer videonun sizlere yararlı olduğunu düşünüyorsanız kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bunun dışında sormak istediğiniz sorular varsa da videonun açıklamalar kısmındaki dijital dönüşüm topluluğumuza katılarak tüm sorularınızı orada sorabilir veya bana hem mail adresimden hem de Instagram hesabımdan ulaşarak tüm sorularınızı sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.